Aa, sen ne arıyorsun burada?
Ne arıyor olabilirim Ümran?
Bu Murat'a düşkünlüğün gözlerimi yaşartıyor. Florence Nightingale kesildin başımıza. Dayım çıkmak üzere. Tahliyesi yapılıyor. Sen lüzumsuz işler peşindesin.
Haber veren olsaydı ilgilenirdim. Gözümüz aydın.
Ruh hastası. Yok, çözemedim ben bu kadını.
Demir! Oğlum!
Anneciğim.
Oğlum!
Annem.
Canım, canım, canım bir tanem ya.
Anneciğim.
Bakayım sana. Ay yavrum.
Geçmiş olsun Demir Bey.
Sağ olun.
Hadi.
Hadi bir an önce gidelim şuradan.
Hadi gel gidelim.
Aşkım. Nasılsın bugün?
Ümran Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Böylece iyi haberi size verebilirim.
Hayırdır? Çıkıyor muyuz yoksa?
Evet, Murat Bey'in durumu çok iyi. Bugün kendisini taburcu edebiliriz. Ben size evdeki bakım ile ilgili bilgileri yazılı olarak vereceğim. Hemşire hanım da size reçetelerini getirecek. Birkaç saate çıkabilirsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrar geçmiş olsun Ümran Hanım.
Sağ olun.
Murat Bey, geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Canım. Ne güzel bir haber oldu bu böyle. Hem de tam dayımın çıktığı gün. Evde bayram olacak.
Ya anneciğim böyle bir şeyi nasıl saklarsınız benden?
Ay yavrucuğum senin derdin sana yetiyor. Bir de bununla üzmek istemedik seni.
Dayıcım. Tamam, geliyorum hemen. Dayım.
Alo. Abi merhaba. Çıkmışsın sanırım. Ümran'dan öğrendim, geçmiş olsun.
Sen beni boş ver şimdi. Yeni aldım haberini. Oğlum neler gelmiş senin başına öyle. Bak seni ben gözümle görmeden rahat etmem. Hemen geliyorum hastaneye.
Yok yok, gelmene gerek yok. Ben de taburcu oluyorum birazdan. Evde görüşürüz nasılsa.
Hah bu çok güzel haber işte. Ben de Deniz'e uğrayıp onu alayım. Akşam hep birlikte oluruz. Hadi koçum tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler abi.
Kızım. Demir içeride çıkmış. Ben ne yapacağımı şaşırdım.
Aşkım. Senden bir dakika bile daha fazla ayrı kalamazdım.
Çok sevindim Demir. Nasılsın?
İyiyim bir tane.
Ben içeride işim var, bir yapayım.
Yok yok, ben aslında sizi almaya geldim. Bu akşam bizim evde büyük bir kutlama yapacağız. Murat'ın amcasıyla yengesi de buradaymış. Hep birlikte olacağız, bütün aile. Ya ben de yolda öğrendim Murat'ın başına gelenleri. Çocuk ölümlerden dönmüş. Şok oldum.
Evet. Büyük badire atlattık. Sana da anlatamadık ama şükürler olsun şimdi iyi. Sen nasılsın?
İyiyim bir tane.
Hoş geldiniz Murat Bey.
Yavrum.
Geçmiş olsun.
Uğur Bey, bagajda tekerlekli sandalye var.
Eyvallah Uğur.
Onu çıkart.
Ah canım hoş geldin yavrum.
Tabii efendim.
Hoş bulduk.
Dikkat. Tamam. Yavaş.
Ya Uğur gerek yok babacığım ona ya.
Açalım onu Uğur Bey.
Sağ olasın.
Murat, yürüyebilecek misin?
Tabii yürürüm Ümran.
Tamam.
Dikkat et. Yavaş. Dikkat et.
Geç canım. Gel otur hayatım.
Biraz uzanmak ister misin yavrum?
Oh. Teşekkürler. Birazdan yukarı çıkacağım zaten. Biraz dinleneyim. Uğur, şu sandalyeyi de kaldır ya. Ayaklarım tutuyor. Sağ olasın.
Peki efendim.
Yemek vaktine kadar biraz dinlenin isterseniz he? Akşama davet var. Demir Deniz'le annesini almaya gitti. Amcanları da davet etti. Aa, çocuklar benim çok işim var. Daha mutfağa gitmem lazım. Hadi bakayım siz biraz dinlenin.
Tamam anneanneciğim. Bana kalsa seninle bütün gün el ele diz dize böyle otururum ama... Nesli Sultan davet verme krizine yakalanmış. Çok zor. Banyoyu hazırlatayım ister misin hayatım? Hastanenin tozunu pisini üstümüzden atarız ha?
Yok. Sen git mutfağa falan yardım et. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Peki.